Futbol sahada yetenekle, tribünde tutkuyla yazılan bir destandır ve bu destanın en parlak sayfalarından biri Galatasaray'dır. bin dokuz yüz beşte bir avuç genç, Türk olmayan takımları yenmek hayaliyle yola çıktı. O günden bu yana sadece bir kulüp değil, bir ruh, bir inanç, bir zafer geleneği doğdu. Ali Sami Yen'in mirası, Metin Oktay'ın asaletinde, Fatih Terim'in hırsında, UEFA Kupası'nın zafer çığlığında hayat buldu. Aslan yürekli futbolcular, cehenneme dönen tribünler, Galatasaray ruhu dedikleri o eşsiz mücadele. İşte bu bir arma sevdası ve unutmayın, Avrupa Fatihi olmak sadece bir slogan değil, tarihe altın harflerle yazılmış bir gerçektir. Galatasaray sadece bir takım değil, bir efsanedir.